Selamlar, selamlar. Yaklaşık altı aylık bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Kısa bir duyuru videosu yapmaya çalışacağım. Öncelikle bu videonun sebebi yeni açıklanan tam kapanma e, oldu. Bununla bağlantılı olarak eğer bir terslik olmazsa tam kapanma süresi boyunca her gün yayın yapmayı planlıyorum. E, normalde kanalda aktif video e, paylaştığım zamanlar yayın yapacak bir altyapım yoktu. Fakat iki iki buçuk ay öncesinde e, internet paketim değişti. E, indirme hızı biraz yükseldi ama asıl yükselen yükleme hızı oldu. Yani upload hızı oldu. Şu anda dört yüz seksen p yayın yapabilecek bir internetim var. Hatta ayarları doğru yapabilirsek ve e, internet kaldırırsa yedi yüz yirmi p'de yayın yapabiliriz. Bunun duyurusunu yapmak istedim. Ee, dediğim gibi tam kapanma boyunca her e, akşam yayın yapmayı planlıyorum. Bununla birlikte e, hangi saatlerde e, olacağı ve hangi oyunları oynayacağımız şu an için belli değil. Şu an sadece duyurusunu sizlerle paylaşıyorum. Bu videonun altına e, hangi saatlerde yapalım, hangi oyunları oynayalım görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu videodan sonra e, artık bununla ilgili bir video gelmeyecek. Direkt yayın yapacağız. Bu hafta Cuma günü akşamı, saatini bilmiyorum şu an, sizlerle paylaşırım karar verince. Ee, ilk yayınımızı yapacağız. İlk yayın biraz problemli olabilir. Çünkü adı üstünde ilk yayın, ayarları falan tam e, oturtmak birazcık zaman alabilir. Ama bir sıkıntı olmaz inşallah. Bakalım, yayınlara başlayacağız. Sizlerle birlikte karantina boyunca her akşam e, oyun oynayacağız, takılacağız kafamıza göre. E, bu yayın serisi boyunca da sonrasında e, duruma göre devam edebiliriz veya böyle bir e, yayın dönemi yapıp noktalamış da olabiliriz. Sonrasında sizlerle birlikte karar veririz, tamam mı, devam mı şeklinde. Ama bu duyuruyu böyle sizlerle paylaşmış olayım. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, yayın planımla ilgili olarak görüşlerinizi aşağıda paylaşmayı unutmayın. İlk yayında görüşmek üzere.